Evet, bugün size farmasi kataloglarında yer alacak yepyeni bir NutriPlus ürününden bahsedeceğim. Spirulina. Eminim ki pek çoğunuz bu ürünü duymuşsunuzdur. Spirulina 2,5 milyar yıldır dünya üzerinde genetiği değişmeyen tek ürün olarak biliniyor ve ilk uygarlıklardan bu yana da besin maddesi olarak kullanılıyor. Doğada, tatlı sularda kendiliğinden yetişen bir su yosunu eski uygarlıklar bu yosunu alıp besinlerine ekleyerek tüketmiş ve bunu tüketmeyen topluluklara göre de daha sağlıklı oldukları gözlemlenmiş. Günümüzde bu su yosunları kontrollü havuzlarda herhangi bir şeyle bulaşma riskinden uzak olarak yetiştirilerek tüketicilerin kullanımına sunuluyor. Biliyorsunuz NASA, Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi Amerika'nın ve pek çok astronotu da uzaya gönderiyorlar. Spirulina'yı işte uzaya giden bu astronotlara süper besin olarak veriyorlar. Spirulina'nın içinde bulunan vitamin, mineral ve yüksek protein içeriği uzun uzay yolculuklarında astronotları besleyen önemli bir kapsül olmuş. Şimdi size biraz bu süper besin spirulina'nın içeriğinden bahsetmek istiyorum. Dünyanın en zengin besin kaynaklarından birisi spirulina ve bitkisel bir protein kaynağı. İçeriğinin yaklaşık %60-65 gibi bir oranı proteinden oluşuyor. Bu spirulina'nın en dikkat çekici özelliği. Ayrıca içerisinde pek çok vitamin ve mineral de bulunuyor. Doğadaki en zengin organik demir oranına sahip. Ispanaktan 58 kat, dana ciğerinden de 28 kat daha fazla demir içerir. Doğadaki en zengin E vitamini içeren besindir. Kendisine en yakın olan buğday filizinden 3 kat daha fazla E vitamini içerir. Doğadaki en zengin B12 vitaminine sahip bir besindir. Ve yine en yakın takipçisi olan dana ciğerine göre de 2 ile 6 kat oranında daha fazla B12 vitamini içerir. Aynı zamanda doğadaki en zengin antioksidan kaynağıdır. Biliyorsunuz antioksidanlar vücudumuzda çeşitli işlemler sonucu oluşan serbest radikallere karşı oldukça etkili ve antioksidan oranının, antioksidanların vücudumuzda olması bizim yaşlanma etkilerini de daha yavaş gözlemlememize neden olur. Bunun yanı sıra zengin bir klorofil içeriğine sahip. Klorofil de yüksek oranda oksijen taşıdığı için yine vücudumuzun oksijenle buluşmasını ve daha fazla oksijen almasını da sağlayacaktır. Peki şimdi neden spirulina'yı kullanmalıyız? Ondan bahsetmek istiyorum size. Günümüzde çoğu insanın muzdarip olduğu ancak adını bilmediğimiz bir durum var. Buna gizli açlık diyebiliriz. Nedir bu gizli açlık? En basit haliyle aslında Biz bir şeyler yiyoruz ancak hücrelerimiz yediğimiz bu gıdalardan yeterince faydalanamıyorlar. Yeterli enerjiyi beslenmemizle sağlasak dahi vitamin ve mineral içeriğini sağlayamayabiliyoruz. Ve bu durum hücrelerimizde bir açlığa neden oluyor. Ve hücrelerimizin aç olması pek çok olayı da beraberinde olumsuz olarak yaşamamıza neden olabiliyor. İşte günlük olarak alacağımız spirulina takviyesiyle biz hücrelerimizin ihtiyacı olan vitaminleri, mineralleri sağlamış olacağız. Böylece vücudumuza çok güçlü bir destek sağlayacağız. Nasıl kullanacağız? Spirulina'yı yemeklerden sonra 2 kapsül şeklinde almanızı öneririz. Bu güzel ürünü hem bizim tanımamız hem çevremizdeki herkese bahsederek onların da gizli açlıkla mücadelesi konusunda çok büyük bir katkı sağlayacağımıza da inanıyoruz.